Drupal derslerine Drupal'da içerik türleri konusuyla devam ediyoruz. İçerik türlerine yapı, içerik türleri linkiyle ulaşıyoruz. Burada default olarak makale ve temel sayfa adında iki tane içerik türü oluşturulmuş olarak geliyor. Biz yeni bir içerik türü oluşturup yeni alanlar ekleyeceğiz ve daha sonra görünümün ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Hemen içerik türü ekle diyelim. İçerik türümüzün adı haberler olsun. Bu içerik türü haberler içindir. Sitenizde bulunan editörlere bu içerik türünün neye ait olduğunu veya bu içerik türü hakkında bilgi vermek amacıyla bu açıklama kısmını kullanabilirsiniz. Başlık adı da yine haberler olsun. Burada çeşitli ayarlar var. Yayınlama seçenekleri, ayarları görüntüle, yazar ve tarih bilgisini görüntüle, yorum ayarları gibi çeşitli ayarlar var. İçerik türünü kaydet deyip devam ediyoruz. Haberler içerik türüne ulaşmak için içerik ekle diyelim. Haberlere tıklıyoruz. Alan olarak bir başlık, bir de içeriğe gireceğimiz bir alan var. Body kısmı var. Biz yeni bir alan daha ekleyelim. Bunun için alan ekle linkine tıklıyoruz. Görsel alanı ekleyelim. Resim alanı. Ardından kaydet diyelim. Alanları kaydet. Burada bir yardım metni girebiliriz. Bu alanı zorunlu kılabiliriz. Bunun için gerekli alan linkine tıklamamız gerekiyor. İzin verilen dosya formatlarını girebiliriz. En büyük görsel çözünürlüğü girebiliriz. Maksimum dosya boyutunu girebiliriz. Resim boyutunu buradan ayarlayabiliriz. Resim boyutunu aynı zamanda yapılandırmada resim stillerine tıkladığımızda resim boyutlarını burada düzenleyebiliriz veya yeni stiller ekleyebiliriz. Örneğin medium Boyutuna baktığımızda iki yüz yirmiye iki yüz yirmi boyutunda bir büyüklük veriyor bize. Biz yeni stiller atayabiliriz. Yeni stiller atandıkça burada gösterilecektir. Ve son olarak da gidilecek olan resmin sayısını burada belirtiyoruz. Sınırsız olarak seçelim ve alanları kaydet. Şimdi sayfayı yenileyelim ve bakalım neler olmuş. Evet, resim alanı gelmiş oldu. Burada yeni bir resim ekleyebiliriz. Yükle diyelim. Evet, yüklendi. Deneme diyelim. Gördüğünüz gibi bir resim alanı ekledik. Bir resim alanı oluşturduk. Bunun gibi daha birçok alanlar oluşturabiliriz. Son olarak son olarak şu görüntüyü yönet linkinin ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Görüntüyü yönet linkine tıklıyoruz. Burada e, var olan alanları görüyorsunuz. Body ve resim alanı. Örneğin biz burada resim alanının görüntülenmesini istemiyoruz. O zaman resim alanını gizli olarak yapıp kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi resim kayboldu. Bunun gibi daha birçok şey yapabiliriz. Şimdi tekrar kaydedelim. Resim geldi. Şimdi şuradaki şu resim yazısının görüntülenmesini istemiyoruz diyelim. Ne yapacağız? Bunun için etiket altında hidden diyeceğiz ve kaydet diyeceğiz. Hidden gizli. Yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi resmin etiketi kayboldu. Bunun gibi çeşitli düzenlemeler yapılabilir. Örneğin resim boyutu çok büyük. Resim boyutunu küçültelim. Bunun için medium'u seçelim veya şunu seçelim. Ve resme bir link verelim. Yani resme tıklandığında içeriye gidilsin. Bunun için içerik diyelim. Güncelle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi e, resmi boyutlandırdık ve resme tıklanıldığında resme bir link atadı. Yani içeriye gönderiyor artık. Bu şekilde bir düzenleme yapmış olduk. İçerik türleri konusu bu kadardı. Bu dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.